O zaman devletin varlığı tartışma konusu olur. Çünkü mutlak sorumluluğunu, sorumluluğu almak zorundadır devlet.
Barış, demokrasi, insandan şüphelenmemek gerekir önce. Memleketin yazarı, çizeri, aydını. Niçin bu memleketi bir kıyama sürüklesin? Niçin? Ha siz, sizin bir takım kafanızda problemler varsa, siz ülkeyi, ülkeyi bir takım ayrıcalıklara dayanarak yönetmek istiyorsanız, aydınlar buna karşı çıkıyorsa sorun burada.
Kusura bakmayın, Türkiye'de çok slogancı ve aptalca tartışmalar cereyan eder. Bunlardan bir tanesi de derin devlettir. Geçenlerde yine birisi kalktı. Hrant Dink cinayeti ve derin devlet dedi. Ortada derin devlet falan yok. Hrant Dink cinayetinin bütün sorumluları gözümüzün önünde. İstanbul Valisi, İstanbul Emniyet Müdürü, Trabzon Emniyet Müdürü, Emniyet İstihbarat Daire Başkanı, o zamanki jandarma komutanı. Bütün bunlar gözümüzün önünde, hiçbir şey yapmayanlar. Sorumlulukları orada duruyor. Bunlar derin devlet falan değil. Bunlar gözle görülür sığ devlet. Sığ devletin ihmali derin devleti yaratıyor. Derin devlet falan yok ortada. Uğur Mumcu cinayetiyle ilgili olarak da eşi Güldal Mumcu'ya askeri savcı ve e, o zamanın bakanı, e, emniyet müdürü bu olayı da altından bir tuğla çekilirse bütün olay yıkılır diyen ve devlet isterse bulur diyen insanlar devletin görevlileri olarak orada duruyorlardı. Derin devlet aramanıza gerek yok.
Ben Ankaralıyım. Ankara'nın yerlisiyim. İlkokula orada başladım. Burada devrim ilkokulu vardı. Onun için devrimci oldum herhalde. Öte yanda baraj vardı. Bağların içinden geçilirdi. Sol fa sol bağları vardı. Benim ailemin bir kısmı da oradan gelir. Solculuğum da herhalde orada sol fa sol iki kere sol olduğu için. Ben babamla hep gezerdim. O zaman kapalı çarşı denirdi. Anafartalar'da küçücük, şimdi kuyumcu çarşısıdır. O zaman büyük gelirdi gözümüze. Orada bir kara tahtada vatan haini Nazım Hikmet kaçtı diye yazıyor. Babama sordum. Hain miydi diye. Babam devlet memuru, sus evde anlatırım sonra dedi.
Burada canını feda etti mi Atatürkçülük, laiklik ve demokratiklik yolunda? Bir yönüyle evet. Bir yönüyle canını düşünmeden bu işlere de girdi. Yani onun için çünkü gerçeği aramak ve gerçeği bulmak hayatın en önemli kaynaklarından bir tanesiydi. Bir konuşmasında şöyle bir şey der, yani sağ ve sol ideolojilerden çok insanın kendisi önemlidir. Ahlakı ve hani duruşu ve gerçeği arayışı. Dolayısıyla hani bu e, gerçeği arayış ve e, gerçeğin peşinden gitmek ve bütün şu anda konuştuğumuz bütün olayları e, bütün e, açıklığıyla göstermek onun için en önemli e, En önemli o, e, durumdu.
Sadece nazari olarak bir şeyler yazmak değildi yaptığı, bir mücadeleydi. Onun mücadelesini yaptı. Yani laikliğe karşı hareketlere karşı, e, laikliği orasından burasından tahrip etmek isteyenlere karşı e, somut bir şekilde e, misalleri ortaya koyarak, hadiseleri açığa çıkararak yaptı o mücadeleyi.
Uğur Mumcu gider davalara girerdi. Uğur Mumcu orada kim baskı altındaysa, kim zulüm görüyorsa onun yanında dururdu. O mahkemede gider ona sen yalnız değilsin diye göstermek için, başkalarına da biz, bu sahipsiz değil diye göstermek için mutlaka orada bulundurdu. Bütün duruşmalara, bütün şeylere giderdi. E, cenazelere giderdi. Yani Uğur Mumcu orada biz bu adamı yalnız bırakmıyoruz, bu adam sahipsiz değil diye tavır koyan bir insandı.
Uğur Mumcu, gazetecinin habere, olaya, olguya, belgeye ve bilgiye dayalı yazılar yazması gerektiğini vurgular. Gerektiğinde hükümetlere ve güç odaklarına karşı savaşmayı göze alan insan gazetecidir der. bin dokuz yüz altmış beşte Biz Anayasayı Savunuyoruz, Ya Siz makalesiyle adım attığı meslek hayatında da bu ilkelere hep sadık kaldı.
Ben gazeteci tarifini, yazar tarifini şöyle yapıyorum. Şu dirseğini biraz geriye attığında topluma değmeli, insanlara değmeli. Ee, Uğur Mumcu zaten öyleydi. Katledilen aydınlarımızın hepsi öyleydi. Örneğin e, Ahmet Taner Kışlalı yirmi bir Ekim bin dokuz yüz doksan dokuzda kaybettik. Ee, yine bombalı bir saldırı sonucu. Ee, Kasım, yani Ekim'de kaybettik. Kasım, Aralık, Ocak ayı ortasına kadar ajandası doluydu. Gideceği yerler, konferans vereceği kentler, böylesine halkla iç içe insanlardı ki Uğur Mumcu da öyleydi.
Yazarlıktan başka hiçbir iş yapmadı. Uğur'a iki kere milletvekilliği ve parti genel başkanlığı teklif etti. Onlara itibar etmedi. Sadece gazeteci olarak kaldı. Bu da gazeteci olarak inandırıcılığını yitirmemek, bağımsızlığını ve özelliğini korumak için bunu tercih etti.
O Türkiye'ye e, gelmiş en büyük araştırmacı yazardır. E, geniş, müthiş bir araştırma yeteneği vardı.
Eskiden fikri takip denirdi. Ee, bir konuyu izlemeye başladıktan sonra onun peşini bırakmamak e, anlamında. Bu gazeteciliğin, özellikle araştırmacı gazeteciliğin en önemli gereklerinden bir tanesidir. Uğur Mumcu'da bu vardı.
Ve Türkiye'de, Türk medyasında bugün Uğur Mumcu olsaydı, halen yazıyor olsaydı, Bizim medyamız bu pisliklere, bu iğrençliklere gömülmezdi. Çünkü o Uğur orada sağlam bir kale olarak dururdu.
Uğur Mumcu'nun bıraktığı gazetecilik mirasını genç nesillere aktarmak için ailesi tarafından bin dokuz yüz doksan dört yılında Uğur Mumcu Araştırmacı Gazetecilik Vakfı kuruldu. Vakıf, o tarihten bu yana kendini ve dünyayı sorgulayan, sanatsal ve edebi duyarlılık taşıyan bireyleri bir araya getiriyor. Onların beceri ve duyarlılıklarının artırılabilmesi amacıyla çeşitli eğitim programları düzenliyor.
Şimdi Uğur Mumcu'yu tanımayanlar, uzaktan bilenler çatış, çatık kaşlı bir savcı olarak niteleyebilirler. Yahut da öyle algılarlar. Halbuki Uğur Mumcu son derece güler yüzlü, esprili, şakacı, gırgır bir adamdı.
Türkiye'nin en güçlü mizahçılarından biriydi Uğur Mumcu. Zaten kitaplarında da görülür. Ee, yani hem konuşurken bir hadisenin mizahi taraflarını çok iyi anlatır, insanı katıla katıla güldürtür. Ee, hem de yazıları okunduğunda o hissi duyarsınız.
Şimdi bu anayasa aslında kopya bir anayasa. Kopya çektiler. Niçin kopya çektiler? Şimdi diyor ki bir maddesinde, işte kimse inancından, düşüncesinden dolayı kınanamaz diyor. Batı'da öyle. Kınanamaz, on beş yıla mahkum olur. Yani on beş yıla mahkum olur ama yani kınanamaz. Ayıp. Yani niye hapse girdin diye ayrıca kınamayacaksın. Bu Türkiye'de bir takım insanlar suç işlerler. Onlara hiç dokunulmaz. Bir takım insanlar suç işlemezler. Bizim Ali Sirmen gibi ikide bir hapse, abone, sıkı yönetim abonesi. Yani millet elektrik abonesi vardır, su abonesi. Ali Sirmen de sıkı yönetim abonesi. Ebediyete giden her on yılda bir arkadaşımız hapsoluyor. Niye? Efendim Barış Derneği'ymiş, yok Sovyetçilikmiş, T K P'ymiş. Birisi sordu bana, Ali Sirmen T K P'li mi diye. Hayır, Galatasaraylıdır bildiğim kadarıyla. Niçin bunlar yani?
Ben Ankara'ya gittiğimde onda kalırdım. O İstanbul'a geldiğinde bende kalırdı. Şimdi karım da o sırada Başak Sigorta'da genel müdür yardımcısı. Sabahları işte sekiz buçuk dokuza doğru evden çıkıyor. Akşam geç geliyor ama sabah da öyle bir lüksü var. Uğur Mumcu kalkar, sabahleyin telefon eder Ankara'daki evine.
Şimdi canım der. Ama ben o canımdan kimin çıktığını telefonu anlarım. Güldal'a başka türlü canım der, Özgür'e başka türlü canım der, Özge'ye başka türlü canım der. Hallerini, hatırlarını sorar. Mine de yatak odasında, eşim de yatak odasında giyinirken beni çağırır. Görüyor musun? Bak görüyor musun? İşte böyle aile babası böyle olur. Böyle olur diye beni ikaz eder. Bak görüyorsun ne aile babası diye. Bir gün dedim ki Uğur'a gittikten sonra ya bak bu kadın dokuza doğru gidiyor. Sen dokuzu on, on geçe telefon et. Bana da kökü, burada da kötü örnek olma birader dedim. Ha olur dedi. Kahkahayı patlattı. Ertesi gün dokuza çeyrek kala yine telefonun başında yine canım diyordu.
Bana düşkündü çünkü hani e, herhalde son göz bebeği gibi. Bir de e, tabii ki çok şımartıyordu. Yani e, e, Ağaca için e, İtalya'ya gittiğinde işte o senelerde seksen beş seksen altı bana Milano'dan, Roma'dan elbiseler gelirdi. Yani e, bizim o mütevazi yaşantımız içinde bunlar çok çocukken çok büyük renklerdi. Ben böyle giyinmeyi severdim, bana böyle kıyafetler almayı severdi. E, ve şeydi yani hani hakikaten baba kız çok çok anlaşıyorduk yani çok feci bir <laughs> iletişim vardı aramızda. Aynı şekilde abimle de. Yani ona da e, tabii o biraz daha büyük olduğu için yaş olarak benden onunla ilişkisi çok daha farklı. Birazcık daha hani dünyayı e, anlatıyordu ona. Hani gündemde neler oluyor, neler bitiyor. E, gazetelerdeki haberleri tartışıyorlardı. Mesela ben çok isterdim birazcık daha büyük olup bunları tartışmayı. Ve e, diyorum ki iyi ki e, iyi ki babam bu dünyaya gelmiş. İyi ki bu dünya, bu ülkeye bu kadar eser vermiş ve bugün izinden gidecek bu kadar insan bırakmış.
Bir gün mezarlarımızda güller açacak ey halkım, unutma bizi. Bir gün sesimiz hepinizin kulaklarında yankılanacak ey halkım, unutma bizi. Özgürlüğe adanmış bir top çiçek gibiyiz şimdi. Hep birlikteyiz ey halkım. Unutma bizi, unutma bizi, unutma bizi.